Merhaba Balık Burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Haftalık bir bakım yapıyoruz. Haftanızda neler var diyelim. Son burcumuz olarak da sizleri yorumlayalım. Hadi bakalım. Bir tarot mesajı alarak olaya başlayalım. Şöyle güzel, anlamlı bir mesaj bekliyorum kartlarımızdan. Balık burcu için gelsin. Şu aradan serbest bırakmak diye bir kart geldi. Kendinizi gevşek tutun, rahatlayın. Korkuyu, endişeyi ve şüpheyi serbest bırakın. Biraz böyle sizi biraz kemiren şeyler varsa bu açıdan düşünce, duygu olarak, hissiyat olarak belki olumlu olana kalbinizi açmanız gerekiyor. Burada zaten böyle güneşi arkasına alan bir insan var. Yani şüphelere, şimdi güneşte hani güneş balçıkla sıvanmaz ya, net şeyler vardır. Güneş ışığında hiçbir şey karanlıkta kalmaz ya. Yani o şüphelere yer kalmayacak zaten. Yani hakkında belki soru sormuş olduğun her neyse burada şeffaf cevaplar alacağını düşündüm. Peki. Bir bakalım. Buradaki görüntüler ne söyleyecek? Şimdi öyle bir gemiye binmişsiniz ki, ama bu gemiyi yani böyle bir motorla çalışan bir gemi gibi düşünün. Yani böyle şeyle falan değil. Kayık falan gibi de daha çok biraz kayığı andırıyor ama böyle motorla çalışıyor gibi. Böyle kürek çekerek gidebileceğiniz bir yer değil sanki. Yani kendiliğinden sizi bir yere götürüyor gibi. Yani bunu durduramıyorsunuz. Böyle bir mekanizması var ki diyeyim. Kendiliğinden siz yani kendiliğinden bir takım şeyler oluşacak olabilir. Yani belki kısmetin ayağının dibine düşecek olabilir ama seni bir yere götürüyor, bir yere götürüyor. Çok ilginç çıktı. Yani senin beklemediğin ama hayrına olan gelişmeler ufukta diyebiliriz. Çok güzel. Peki içinize bakıyorum. İçinizde ne var? Yani bir anda hani böyle değişik kararlarla tası tarağı toplayıp bir yerlere gidecek de olabilirsiniz. Bir yerlerden çağrılacak da olabilirsiniz. Bunun eşliğinde yani daha bir hazırlanma süreci olmadan pat diye kendini orada bulmak, o kimsenin yanında bulmak gibi de hissettim. Kocaman güneşten bir kupam var. Burası da çok güzel. Mutluluğa dair bir gelişme. Mutlu sonuçlar bekleyin hafta itibariyle. Bunu söyleyelim. Sevindirici, Onun haricinde şimdi güneşte inançların yükselmesi vardır. İnanarak, umut ederek bir şeylerin yükselişini görmek vardır. Böyle bir şey var. Yani kupanız güneşten doluyor diyelim. Yani yaşam enerjisi bir kere yükseliyor. Güneşte yaşam enerjisi var. Bir eril enerjiysen eril enerjinin güneş genelde eril enerjiyi temsil eder. Eril enerji yükseliyor. Modlar yükseliyor. Bir anlaşma yapılabilir. Bir ortaklık kurulabilir. Bir el sıkışılmış. Zorla değil. Herkes burada gönül rızasıyla bir takım şeyleri evet demiş veya onay vermiş. Ya bakar mısınız? İki yol açılmış. Yolların kenarında balıklar var. Balık kısmet demek. Yani hangi yolu tercih edersen, ne yapmak istersen burada kısmetler seni bekliyor. Şurada kurak bir alan varsa, senin için karanlık ya da yasını çok tuttuğun bir şeyin enerjisi tam tersi şekilde değişip dönüşüp geliyor diyeyim ben size. Böyle bir enerji hissettim. Şöyle arkasından sarılan bir enerji var. Biri birine böyle arkasından sarılmış diyeyim. Özlenilen biri olabilir, beklenilen biri olabilir. Veya yani böyle bir enerji var da. Ya da sahip olunmak istenen bir şey var. Ona sahip olunacak, maddi manevi diyelim. Bu iki aşıksa, iki sevgiliyse, iki yani duygusal birliktelik veya işte partneriniz, eşinizse aranızdan su sızmayacak diyebiliriz. Yani bir takım manipülatif çalışmalar varsa ilişkinizin üzerinde bir takım yani üçüncü bir durum, faktör varsa ve sıkıntı yaratıyorsa o gitmiş bir kere. Yani hep bir yenileme çalışması, hep bir tazeleme çalışması var. Hayatınızda yani tekrardan bir yapılandırma sürecine geçmiş gibisiniz. Bir şeyler tekrardan revize edilmiş gibi. Böyle hissettim. Bir çalışmam var ama yeniliğe, tekrardan bir hayat kurmaya. Yani bir takım planlar var aklınızda. Bu planları uygulayacağınız zeminler hazır. Bunu söyleyelim. Yani bazı şeyleri gözden geçiriyorsun işte. Tekrardan yenilemek için çabalarım var. Böyle hayat sana yeşil ışık yakıyor diyeyim sevgili balık. Sen oradan olayını anla. E harfi çıktı. Buralarda M, N harfine benzeyen bir şey var. Yine 7 rakamı var bakın. Şimdi senin için çok önem arz eden konuların içerisinde işte evdir, emlaktır. E harfiyle başlayan biridir. M harfiyle de olabilir. Bunlarda değişim süreçleri görünüyor. Yani olayın olumsuz yönünü beklerken tam tersi şekilde bir işleyiş görünüyor. Burada bakın bir kuzgun ruhu vardı ya, sanki kartımıza yansırdı bazen.
Ruh hayvanlarından. Aynen o hayvan çıktı. Hani mesajı da genelde hani sihre güvenin diye bir mesaj vardı. Gerçekten burada ben sihirli etkiler hissettim. Çok olumsuz düşünülen, çok belki işte bir kayıp diyoruz ya, maddi anlamda belki bazı sıkıntılar yaşıyorsun. 777 rakamı var. Sihirli etkiler bekleyin. Maddi manevi sıkıntınızın inşallah geçebileceğini söyleyelim. Peki ben burada bunları görebildim sevgili balık. Başka bir şey, yani dikkatimi çeken bir şey var mı? Bir de böyle biri size bir teklif getirmek için teklif getirmek üzere bir planlaması var. Yani bir teklifi var diyeyim size daha doğrusu. Elinde kalpten bir çiçeği var, bir dal. Bir eril enerji çıktı açıkçası. Eril enerjiysen sen teklif götüreceksin. <clears throat> Dişil enerjiysen birinden teklif alacak olabilirsin. Peki, duygusal bir teklife işaret ama tabii nedir ne değildir. Senin için yani duygusalın anlamı nedir? Tabii değişir. Ama güzel kalpten bir teklif görünüyor. Yani tabii kolektif olduğu için şimdi tek bir noktadan belki bazen ilerleyebiliyoruz. Ama tabii böyle detaylara inecek olursak mahiyeti de değişir tabii ki. Ya kupan doluyor sevgili balık, kupan doluyor. Yin yang enerjisi vardı ya. İşte burada kupanı açmışsın. Ben sana dedim ki zaten güneşten kupan var. İçine öz olarak güneşten bir enerji yansımış. Bir kere bunu unutma. Ve temizleme enerjisi var. Ortalığı silip süpüren güzel bir değişim var. Peki şurada bakalım. Rumi'den bize o yani daha çok şu bir kartımız vardı ya, gemide bir yolculuk kartı. O yansıyacak mı buraya merak ediyorum. Bir bakalım. Ruhun da geçmişi bir şeylerle doldurmuş. Yani şöyle söyleyeyim. Ruhun özlediği bir an var, bir zaman var, bir şey var. Geçmişte bir şeyi çok yad ediyor olabilirsiniz. Onun enerjisini temize çekmek istiyor olabilirsiniz. Yani burada sanki bunun için birazcık yorulmuş, uykusuz zamanlar geçirmiş, bir takım sıkıntılar atlatmış, stresli zamanlar yaşamış olabilirsin ama bu kupalarda hem duygusal adımlar var, hem bir şeyin temizlenmesi var, hem de işte kupanıza sonradan o güneşin doğması var. İkilemlerim bitiyor.
Peki o gemi aşk hani vardı ya, aşk kurtuluş yolunda bir gemidir, o kartı bekledim açıkçası ama daha farklı kartlar yansıdı. Asaların süvarisi geldi mesela. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. O arzular neyse, o dilekler neyse, sen net oldukça, sen ne istediğini bildikçe, sen kendine doğru oldukça, kalbine doğru oldukça, o niyetlerin arkasında oldukça sana dinarların sekizlisi geliyor. Bir bolluk bereket enerjisi geliyor. Peki bakalım. Şuraya alayım ben. Şimdi bazen aya baktığımız zaman korkularımızı görürüz. O korkularla belki yüzleşme vakti ama sanki şu kartla geldiği için şöyle bir enerji, şöyle bir yorum yapayım, şöyle bir okuma yapayım size. Yani ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil. Yanılsamalara dikkat. Şüpheler vardı bakın, endişe ve korku vardı. Yine bir ay kartı bakın. Aşıklar kartı. Peki bir de evet, şimdi şöyle bir şey var. Zorlanmalar bitiyor. Enerjik olacaksınız. Harekete geçeceksiniz. Harekete geçmekten korkmayacaksınız. Çünkü o yeşil ışığı artık göreceksiniz. Bunu söyledik. Adil kararlar, uygun kararlar geliyor. Ya da birinin size gerçekten objektif olabildiğini, adil şekilde davranabildiğini göreceksin. Geçmişteki bir hata ya da bir kusur mu diyeyim, hata mı diyeyim, yani size yapılan bir haksızlık varmış da o haksızlık sanki zaman içerisinde yok edilecek gibi. Sizin değerinizi bilecek, sizi yabana atmayacak bir insan hayatınıza girebilir. Veya işte burada Aranılan bir kişi olmak. Yani o işin ehli olmak, eğer maddesel iş kariyer noktasında düşünüyorsanız. Yani böyle bir yerin göz bebeği olmak. Bu enerjilerden geçecek olabilirsin. En basitinden bir yerde misafirperverlik görecek olabilirsin. Yani el üstünde tutulacağın bir zaman. Fakat senin şöyle iş dünyana baktığım zaman ya da olan bitene baktığım zaman bir oyun mu diyeyim artık, ne diyeyim, bir şeyden diyeyim. Saf dışı bırakılmışsınız. Bakın yani burada tılsım beşlisi ve dışarıda soğukta kalan iki insan enerjisi var. Pencerenin diğer tarafında kalan bu iki insan birazcık tabii böyle bir sakatlanan tarzı var. Bu tabii iş kazalarına, ev içi kazalara dikkat et ikazı veren kart. Aynı zamanda sen burada bir modunu düşürmüşsün. Bir hani böyle şey hissetmek vardır ya, gücünü unutmak vardır ya. Ya da işte kanıtlayacak ortamlara girememek, kendini ifade edememek, o iletişimi kuramamak, bilemiyorum. Böyle bir şeyden dolayı artık kendini güçsüz hissediyorsun. Kart sana aslında gücünün farkında olmayı görmeni istiyor diyeyim. Yani burada o her ne kadar diyor kendini güçsüz hissetsen de aslında gücünü kanıtlayacaksın veya öyle olmadığını göreceksin diyeyim ben sana. Sonra da zar atıyorsun. Ya bir tabii böyle şansını kullanacağın, şansının yaver gideceği, şans faktörünün bir takım konularda seni destekleyeceğine yoracağım ama onun haricinde yeni bir şey istemek var. Yani şu olayın devamının şu şekilde gelmesi, o şekilde hayatına tekrardan aksetmesi gibi. Yani yeni bir şekilde oluşum var. 777 demiştik zaten. 7'ler zaten benim için kesinlikle değişimi vurgulayan rakamlar. Tabii tensel istekler de vardır. 7'lerde cinsel tensel istekler, cinsellikle alakalı bir takım şeyler de vardır. Oraları çok açmıyorum ki İmparator kartında da bu var. Yani yükselmiş olabilirsiniz bu ara. Aşıklar kartı var çünkü çok büyük çekim, çok büyük arzulanan biri, istenilen biri böyle ya da iki eş birbirine daha ısınacak, muhabbet ortamınız güzel olacak diyelim. Maskeler de düşüyor. O maskeler gidiyor. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Karşı tarafın enerjisi bir kere bu. Güzel mi? Güzel. Yani yerli yerince oturaklı enerjiden zarar gelmez. Yani böyle bir hoppa enerjisi gitmiş gibi öyle bir şey varsa. Çünkü burada birazcık tarzını değiştirdiğini veya sizin için tutumunu, düşüncesini, duygusunu değiştirdiğini hissettiren bana buradan bu şekilde enerji geçiren kartlar var. Çünkü bir yere kadar belki sizin hakkınızı vermemiş.
Bir yere kadar zorlanılan bir ilişki var. Yani aşk konusunda, duygusallık konusunda da bazen çoğu zaman diyeyim şansınız yaver gitmemiş gibi. Böyle bir hissiyata kapıldım. Sonrasında bakın zamanla yarışır halde bir şövalye var. Kılıcında kuşanmış. Tamamlanmamış senfoni gelmişti başta. Sonrasında adil olmak. Sonrasında temizleme kartı. Sonrasında da kupanıza dolan o güneş enerjisi yani. Yani aşıklar kartında büyük bir çekime girmek, magnetik o çekimin kuvvetlenmesi, yükselmeler vardır. Aşka gelmek vardır. Aşkı seçmek vardır. Boyun eğmek vardır. Bir yere kadar parçalanmış duygularla uğraşmak, ondan sonra bir yere kadar belki dolambaçlı yollardan geçmek ama bir yerden sonra bu enerjiler bitiyor. Çünkü burada aşk ilişkilerinizde sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işareti olarak geliyor bu kart. Ve kart size bir mesaj veriyor. Sevginizi göstermekten çekinmeyin diyor. Bunu da mesaj olarak size veriyor. Ve olabilecek aksilikler tabii ki yani normal giden, güzel giden bir dönemde bile bazı riskler var. O aksiliklerin diyor sizi yıldırmasına, pes ettirmesine izin vermeyin. Yani ille de olacak dediğim bir enerjisi bazı şeyleri göze almasın. Aynı çatı altında birleşmek, yuva kurmak, bir ilişkiyi ilerletmek, ondan sonra evlenmek, yuva kurmak, daha dengeli, daha düzeyli, daha kaliteli, daha adının konduğu bir ilişki formuna geçmek demek. Kutlamalar var aynı zamanda. Bu kişiyle sanki ufak bir kaçamak da yapabilirsiniz. Böyle hissettiren kartlar var. İmparator kartı geliyorsa bir kere çok yakıp yıkan enerjide olur. İmparator kartı değil mi? Yakıp yıkar. Ama yani bu sanki arkasındaki bir şeyi yakıp yıkıyor. Eğer bir konfor alanı var, oradan çıkamıyorsa. Aynı zamanda başlama enerjisi de, ateşli enerji de çok fazla. Ateş enerjisi. Peki böyle benim görebildiklerim bunlar. İkilemleri varsa bitiyor, onu da söyleyelim. Romantik zamanlar geliyor. Romantizme kendinizi açın. Kendinize de çok iyi bakın. Yorumlara davet ediyorum sizi. Hoşça kalın.